Herkese merhaba. Bugünkü aracımız 2007 model Megane 2. Müşterimiz işletmemize direksiyondaki sertlik şikayetiyle geldi. Zaten göstergemizde de şu an direksiyon arızası yazıyor. Direksiyonu çevirmeye çalıştığımızda rahat bir şekilde dönmüyor. Yani direksiyonumuz arızalı. Söküp tamir işlemine geçeceğiz. Keyifli izlemeler. Evet, şu an sökme işlemini gerçekleştiriyoruz. Elektrik direksiyon kolonumuz burada. Bu parçayı yerinden söküp masa üstüne alıp tamir işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, direksiyon kolonumuzu masa üstüne aldık. Bu görmüş olduğunuz kısım beyni. Buraya tamir işlemini gerçekleştireceğiz. Şu an aracımızın tamir işlemini gerçekleştirdik. Aracımızı tekrar topluyoruz. Çalıştırıp aracımızı test edeceğiz. Aracımızın toplama işlemini bitirdik. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir direksiyonla alakalı uyarı durumu yok. Direksiyonumuz da gayet yumuşak. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde keyifli ve güvenli sürmesi dileğiyle. Eskişehir Direksiyon Tamir Bakım Onarım.